HARİCİLER çıktı şimdi bir de. IŞİD. El havaricu kilabun nar. Bunlar cehennem köpekleridir. Hazreti Osman ve Hazreti Ali'yi şehit eden zihniyettir. IŞİD. Bunlar da Allah muhafaza cehennemin köpekleridir yani. Bunlar direkt cehennemliktir yani. Bunların yatacak yeri yok zaten. Bunlar herkese kafir diyen bir zihniyettir. Herkese kafir diyor. Sana kafir, ona adam camiye gidiyor, kafirsin sen. O yapıyor, o sen kafirsin. Lan sen mi Müslümansın? Bu nasıl bir zihniyet yani? Allah muhafaza. Adamı adama diyor ki sen diyor, bakın çok dikkat dinle burayı. Adama diyor, çeviriyor adamı şimdi. Kendi sohbetine gelen adamı ha. Sohbetine gelen adama diyor ki sen diyor işte şu günahı işledin, kafir oldun diyor. Adama senin diyor nikahın düştü diyor. Ya diyor hocam ne yaptın sen diyor yani şimdi hanım, çoluk, çocuk ne yapacağız biz perişan oluruz falan filan. Ben anlamam diyor, senin nikahın düştü diyor. Adam da mecbur ayrılıyor evden, karısını o alıyor. O hoca var ya, o hoca yavşak, affedersin, o alıyor. O hak ediyor, o daha fazla şeyler hak ediyor da benim terbiyem müsait değil yani söyleyemiyorum. Öyle kansız bir millet. Nerede bunlar? E çok yakında bak şurada yukarıda. Güneşli'de belediyenin karşısında şubeleri var. Akın akın millet gidiyor oraya. Ne varsa orada. Ulan adam sapın önde gideni de Allah'ın bütün evliyalarına kafir diyor bu adamlar. Allah'ın bütün evliyalarına. Abdülkadir Geylani kafir diyor. Haşa ve kella. Mesela İmam-ı Gazali kafir diyor ya adam. Ya ne tasavvufta aklına gelecek her Şah Nakşibend Hazretlerini tut işte bütün alimleri. Bütün alimleri günümüze kadar tasavvuf ehli olmuş bütün alimlerin hepsine kafir diyor bu zihniyet. Millet de onların sohbetine gidiyor ha. Ulan ne var orada gidiyorsunuz oraya ya? İtikadını bozuyorsun. Allah muhafaza cehenneme gireceksin ya. Bir Müslümana, bir Müslümana kıble ehline kafir demek kişinin, söyleyenin kendisini kafir yapar. Söyleyenin kendisini kafir yapar. Diyelim ki şimdi adam camiye gidiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Camiye gidip de diyor namaz kılanlara Müslüman olduğuna şahit, şahitlik yapınız diyor. E sen şimdi o adama kafir diyorsun. Nasıl olacak? Başka bir hadis-i şerif diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim diyor bir Müslümana kafir derse o söz kendisine döner diyor. Zaten ehli sünnet akaidinde, itikadında ehli kıble tekfir edilmez yani. Ehli kıble derken yani adam kıbleye dönüyorsa, yöneliyorsa, namaz kılıyorsa bu adama kafir denmez yani. Ama alenen itikadı bozuktur mesela, görürsün der ki ya mesela işte onlar mevzumuzun dışı ama söyleyeyim yani. Adam camide namaz kılıyordur ama faize helal diyordur. Bu adam kafirdir, tamam, buna bir şey demiyorum. Ama normalde sen bu adamın itikadını bilmiyorsun. Adamın ne olduğunu bilmiyorsun. Sen bu adama nasıl kafir diyorsun?
Onun için Rabbim akıl fikir şuur versin inşallah. Bak oraya gidenleri de uyarın. Gitmeyin o taraflara. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabının yolundan gidenler. Bak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabının yolundan gidenler cennete girecek. Bunun dışındakiler Allah muhafaza cehenneme girecekler. Onun için Rabbim uyanmak nasip etsin. Efendimizin yolundan gitmek nasip etsin. Yani çok meseleler var. O kadar çok e, sıkıntılı akımlar var ki kimisi kaderi inkar eder. Kimisi işte öldükten sonra dirilmeyi inkar eder. Ya acayip işler. Hep şeytandan çıkma felsefeyi, felsefenin akımlarıdır yani bunlar. Felsefeci, ilk felsefeci kimdi? Şeytan. İlk felsefeyi o yaptı. Şimdi insanlar da işte ya benim kafama uymuyor, benim şeyime uymuyor, ona uymuyor, buna uymuyor. Ya kardeşim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne dediyse odur. Kur'an ne diyorsa odur. Sen bunun dışına çıkamazsın. Ve sahabe-i kiram bak ne diyor? Aleykum bi sünneti sünneti hulefâihir raşidine mehdine min ba'di. Benden sonra hidayete ulaşmış raşid halifelerimiz sünnetine yapışın diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kimdir onlar? Demin hadis-i şerif okudum iki tane. Benim ve ashabımın yolunda gidenlerdir diyor. Onun için Rabbim harfiyen o Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabının gittiği yola uymak bizlere nasip etsin. Bozuk akımlara düşmekten Rabbim bizleri muhafaza etsin. Şimdi mesela çağırıyorlar, diyorlar ki ya sohbet var hadi gidelim bir yere. Tamam sohbet var gidelim bir yere. Elhamdülillah. Sohbet ehli olmak lazım. Gidelim de bakalım, dur bakalım bir. Hele gittiğin yer ne anlatıyor? Bir bakalım nereye bağlı? İtikadı nedir? Ehli sünnet mi ve cemaat hangi mezhepten? Şimdi oraya gittiğin zaman adam mezhep adı söyleyemiyor sana. Mezhep adı söyleyemiyor. Uyduruktan belki bir şey diyorlardır yani. Şimdi mesela ehli sünnetin isimlerini de kullanmaya başladılar. Şimdi mesela şimdi adamın mezhebi yok normalde. Rafizi'nin mezhebi var. Rafizi el havarici kilabün nar dedim yani. Cehennem köpeği bunlar. Şimdi adam diyor ki mesela biz Hanbeliyiz diyor. Ne Hanbelisi? Sen Hanbeli'nin yanından geçebilir misin sen? Ahmet İbni Hanbel'in adını kirletiyorsun. Hanbeli mezhebiyle alakası yok bunların yani. Bunlar direkt yani Allah muhafaza Ahmet İbni Hanbel'in o hariciler hakkındaki hadisi şeriflerini okuyayım başka bir derste. O zaman sen Hanbeli misin değil misin foyan çıkar ortaya. Ahmet İbni Hanbel zaten bu haricileri kendi zaten reddediyor yani Allah muhafaza. Diyor ki Hazreti Ali'yi öldüren cemaat bizden değildir. Hazreti Osman'ı öldüren cemaat grup bizden değildir. Ne hadisler var yani. Onun için Rabbim anlamak nasip etsin. Ehli sünnetten sapmamak bizlere nasip etsin. Çok önemli bak değerli kardeşlerim. Bu mesele çok önemli. Çünkü iman meselesi.